Merhaba arkadaşlar. Bugün ekonomik bir eğitimle karşı karşıyayız. Doğalgaz kullanıyoruz. Soğuk kış günlerinde evlerimizi ısıtmak için. Biliyorsunuz ısıtma sistemlerinde bir kombi sistemi müstakil, bir de merkezi sistemler var. Ben kombi ile ilgili olan bir e, faydalı olacağına inandığım bir bilgimi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ben kendimi bildim bileli imkanlarım doğrultusunda kombi sisteminde kombinin derecesini altmışa ayarlıyorum. Evimin sıcaklığı yirmi, yirmi bir, yirmi iki derece. Kombimin sıcaklığı ise altmış ve altmış beş arasında değişiyor. altmışın altına düşürmüyorum. Haliyle e, burada gördüğünüz gibi bu da altmış bir. Sürekli altmış birde çalışıyor, altmışta çalışıyor. E, diyeceksiniz ki bu çok yakmaz mı? Arkadaşlar bu çok yakmaz. Eğer siz kombinize bir bu gördüğünüz termostattan takarsanız ve kombinizi altmışa ayarlarsanız bu termostatın Wi-Fi'li ve kablolusu var. Oturduğunuz odaya koyduğunuz zaman oturduğunuz odanın sıcaklığı yirmi iki yirmi üç dereceye gelince kombiyi kapatacaktır. Kombi kapanınca da yanma e, ve e, olmayacağı için de gaz sarfiyatı olmayacaktır. Oda sıcaklığınız belli bir miktar düşünce bu sistem tekrar kombiye bilgi vererek kombinin çalışmasını sağlayacaktır. Şimdi bunun mantığı şu. Sizler eğer bu termostatlardan kullanmıyorsanız ve kombinizi de sürekli kırk kırk beş gibi yakıyorsanız makine sürekli olarak bir e, enerji sarfiyatında olacak. Bir ay e, faturanız atıyorum beş yüz liraysa içeride içeri sıcaklığınız o kombinin kırk dereceyle dolaştırdığı suyun içeri ısıtma miktarı on sekizi geçmeyecektir. İçeri hem ısınmayacaktır hem de yakıt sarfiyatı fazla olacaktır. Ama bu tür termostat takarsanız içeriniz ısınacak ve sürekli bir yanma olmadığı için de yakıt tasarrufu olacaktır. Termostat olmayınca eğer siz altmış dereceye çıkarırsanız bu sefer çok fazla yakacaktır. O yüzden bunu kontrollü bir şekilde sağlaması için termostat geliştirilmiş. Her kombiye uygundur.
Şimdi bunun faydası nedir? Olay şu arkadaşlar. Peteğin odayı ısıtabilmesi için peteğin ısınması lazım. Bir petek de minimum altmış derecede ısınır. Diğer kırk, kırk beş bunlar peteği ısıtmaz, ılık tutar. İçeriği ısıtmaz. Vermiş olduğunuz parayla içeriği ısıtmıyorsunuz. Isıtma olayı tam gerçekleşmiyor. Üşüyorsunuz. Ama altmış dereceye ayarlayıp bir termostatınız olursa, oda sıcaklığını yirmi ikiye de ayarlarsanız ekonomik bir e, tüketim ve ısınmayı da sağlamış olursunuz. Eğer termostat yoksa şu tarz valfler vardır peteklerde. Yoksa da değiştirilebilir. Her odada ki peteğe bu vanaları söküp yerine bu valfli vanaları takarsanız, bunu da üçe ayarlarsanız, kombiyi de altmışa ayarlarsanız yine aynı biraz önceki termostatta anlattığımız gibi ekonomik yanma sağlanır. Bunun çalışma prensibi nedir? Şimdi arkadaşlar, kombiyi altmışa ayarladık. Sıcak suyu altmışa çıkardı. Sıcak suyu odalara basıyor. Bunun üç derecesi yirmi dereceye tekabül eder. üç numara. Evin odasının sıcaklığı üç oldu muydu o odadaki petek su girişini kapatır. Sıcak su girişi olmayınca sarfiyat olmaz. Diğer odada yirmi olunca o odayı da kapatır. Atıyorum üç odanız varsa üç odada yirmi olunca o odadaki o odayı kapatır. Hangi odanın sıcaklığı düşerse oradaki valf oradaki sıcak suyu açar. Yani sıcak su soğuk odalara gider. Eğer odanın biri sürekli güneş görüyorsa, üç derecede durursa orası atıyorum dört saat sıcak su almazken soğuk odanız on beş dakikada bir sıcak su alacaktır. Yani örneğin şöyle diyeyim. Mayıs ayında kombiniz altmış derecede, peteğiniz üç derecede olsun. Dışarıda sıcak olduğu sürece, odaya sıcak girdiği sürece kombi içeriye sıcak suyu basmaz ve yanma da gerçekleşmez. Niye? Çünkü oda sıcaklığı peteğin valfindeki o derecede olduğu için valfi kapatıyor. Kapattığı için de içeriye sıcak su girişi sağlamıyor. Kış günlerinde odanın sıcaklığı yirmi olduğu için valf kapatıyor, içeriye sıcak su girişini almıyor. Oda soğuduğu zaman valf açıyor, içeriye sıcak su girişi alıyor. Haliyle o odayı ısıtıyor.
Peteğin, kombinin boruları altmış derecede tutma özelliği var. Hangi petek soğuduysa o borudaki sıcak su direkt hemen oraya geçiyor. Dolayısıyla borular da bir depo gibi kullanılıyor. İşte sarfiyat sadece o boruların sıcak su tutulmasında oluyor. Soğuk kış günlerinde. Ve ısınmada gerçekleşiyor. Arkadaşlar bu şekilde bana gelen fatura dört yüz elli beş yüz arasında. altmış derecede yakıyorum. Peteklerim üç derece ve aynı zamanda sıcak suyla bulaşık yıkıyoruz ve beş ailemizin beş tane ferdi de e, günlük duşlarını da alabiliyor. Haftalık çamaşır makinemiz e, çalışıyor. Yani bunları da göz önünde bulundurduğumuz zaman bu faturanın normal olduğunu düşünüyorum. Çevremdeki birçok insan kırk, kırk beş, elli yakıyoruz diyor. Fatura altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz gelen olanlar söylüyor. E, hani yedi yüz lira e, faturası geldiğini söyleyenler oluyor. Ve ben altmışta yakıyorum dediğim zaman inanmıyorlar. Babamın evinde de aynı sistemi kurduk. Vanalarımız, valflerimiz var. Ve orada da aynı şekilde bir e, çalışma prensibiyle iki senedir babam da kullanıyor. Şimdi bazen öyle oluyor ki ben e, başkaları da buna şahit olmuşuzdur. Şimdi sistem çalışıyor. Odanın sıcaklığı yirminin e, bulmuş geçmiş. Petek yarım saat kadar sıcak su almıyor. Bu sırada soğuma yapıyor. Elini peteğe değiyorsun, buz gibi petek. Ya diyorlar petek soğuk ama içeri sıcak. Neden? Çünkü içeriği ısıtan petektir arkadaşlar. Ee, sıcak soğuk akımı vardır biliyorsunuz. Dolayısıyla e, burada petek altmış derece bir suyu sıcaklığı alınca içeri soğuksa o petek içeriği ısıtırken soğuma yapıyor. Dolayısıyla petek soğuyor. Bu normal. Bir de sıcak su almayınca soğuyor. Normal. Fakat içeri soğuyunca petek sıcak su almaya başlayınca bu sefer peteğe elini değemiyorsun. Dolayısıyla insanlar şu, e, bazen ya diyor peteğiniz çalışmıyor. altmış dereceye ayarladım, peteğiniz, petek çalışmıyor, sıcak değil. İnsanlar elle değerek peteğin çalışıp çalışmadığını veya da o soğukluğu hissedince içerinin ısınmayacağını düşünüyor. Zaman içerisinde bunu da kırmak lazım. Şimdi uzun lafın kısası şunu söylemek istiyorum. Eğer ısınmak istiyorsanız ve ekonomik olsun istiyorsanız peteklerinize bu tür e, valflerin takmanız, üçe ayarlamanız, kombiyi altmışa getirmeniz gerekiyor. Oda sıcaklığınız yirmi derece olur sürekli. Ve faturanız inanın şu anda kullandığınızın Aynısı, hatta daha azı gelir. Daha da azı gelir. Yani bunu da bilin. Şimdi ya da ya da şu tür termostat alın. Eğer her vanada, e, peteğinizde valf alamıyorsanız, çünkü bir valfin tanesi e, bugün yetmiş lirayla yüz elli lirasında arasında oynayabiliyor. E, şu tarz şeyler de üç yüz lira, dört yüz lira, beş yüz lira arasında oynayabiliyor. Bir kere masraf yapılır. Eğer e, bunu değiştirirseniz e, inanın çok güzel e, bir e, ısınma artı ekonomik e, bir e, ısınma sağlamış olacaksınız. Evet, kanalımın değerli izleyicileri, bugün sizlere bunu paylaşmak istedim. Ee, burada maksadım biliyorsunuz e, ürün satmak değil. Bunları ben üretmiyorum. Ama e, burada kullandığım, inandığım bir şey. Bunu makine mühendislerine, ısı mühendislerine sorabilirsiniz. Ee, servisçi arkadaşlar, konuya vakıf olanlar bu konunun e, size detaylı anlatabilir. Haliyle e, faydalı olacağına inandığım için sizlerle bunu paylaşmak istedim. Şimdi tekrar kısaca anlatmak gerekirse, soğuk kış günlerinde üşümeden kışı geçirmek, ekonomik bir kış geçirmek istiyorsanız kombilerinize termostat takın. Oda termostatı yirmiye ayarlayın, yirmi ikiye ayarlayın, derecenizi altmış altmış beşe ayarlayın, yetmişe ayarlayın. İnanın daha az fatura ödersiniz. Ya da peteklerinize valfler takın. Valfleri üçe ayarlayın. Kombinizi altmış altmış beşe ayarlayın. Yine hem ısınırsınız hem de ekonomik bir ısınma sağlamış olursunuz. Gene faturalarınız istenilenden, istemediğinizden daha aşağı gelecektir. Yani bu konuda bu konuyu da araştırabilirsiniz. Ben sizinle bu konuyu paylaşmak istedim. E, anlatabildiysem teşekkür ederim. E, e, beni de dinlediğiniz için. İnşallah faydalı bir e, etkileşim, bir eğitim olmuş olur. Teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı akşamlar.